Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte HellCase'deyiz. Ne yapacağız? 1100 dolar kadar bir bakiyemiz var ve bunu biraz katlayacağız açıkçası. Eğer siz de benim gibi takılmak ve katlamak istiyorsanız yorumlara ve açıklamalara sabitlediğim linkten giriş yaparak öncelikle 70 cent bakiyenizi alın arkadaşlar. Bunu unutmayın. Ve girin 70 centinizi alın. Bu tamamen ücretsiz yani. Sonra buraya dixxy 10 koduyla %10'luk bir bonus alacaksınız. Ödeme yöntemlerinden herhangi bir kripto hesabınız, CS skinleriniz, kredi kartınız, Paparanız, PayPal'ınız, Apple Pay, her şey geçerli arkadaşlar. Ödeme yöntemlerinden herhangi birisini kullanabilirsiniz. Miktar 10.000 de olsa maksimum 1000'miş zaten. 1000 de olsa, 100 de olsa, 10 da olsa %10'luk bir bonusunuzu alacaksınız arkadaşlar. Lafı fazla uzatmadan artık kasa savaşına geçelim artık. Ne açalım, ne açalım, ne açalım derken şu gözüme çok güzel durdu ve şundan bir 10 tane yapıştıralım. Let's go! Bugün çok enerjik hissediyorum. Hadi oğlum. Hadi oğlum. AK güzel duruyor. O AK'den 2 tane çıkarttık. Bakalım güzel mi değil mi diye. Kötüymüş arkadaşlar. Şöyle 5'e çektik ve bir tane daha yapıştırdık. Hadi oğlum bir bıçak, bir AK, bir bıçak. Çöp attı. Bu sefer çöp attı. Buradan kötü şeylerin geldiğini hissedebiliyorum. Kötü negatif enerjiyi çektik herhalde. Bir tane daha yapıştıralım. Üstümüzdeki o pisliğin hepsini bir atalım arkadaşlar. Aa, bıçak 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 gitmeseydi iyi olurdu aslında bizim için. Neyse bakalım ne kadar geldi. Kötü duruyor şu anlık. Aynen öyle, bu kötü geldi. Sorun yok ama. Şimdi herkes kasalı bir 10 tane yapıştıralım bakalım. Neler varmış ve millet neden açması gerekiyormuş. Let's go. Para edecek bir şey var mı diye bakıyorum. Şu anda durmuyor. Şu anda para edecek. Oo, 100 dolar. 90'a 100. 100 hatta 110 falandı. Let's go oğlum. Bir tane daha yapıştırdım onu. Bakalım. Aa, dur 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 dur. M4A1'de dur. Dur sana ya. M4A1'ler para edecek gibi duruyordu da bakalım. 57. Burası da kötüymüş arkadaşlar. Bizim güzel bir kasa bulmamız lazım kendimize. Bunlar neymiş? Kasa savaşında ekleyebiliyormuşuz bunları. Burada mantıklıymış 60 sente. Şundan bir bakalım. İki tane iyidir yapıştıralım. Ha, bıçak da çıkabiliyormuş bayağı. Dur oğlum. AK inşallah para ediyordur. Nice. AK biraz para ediyormuş. Süper.
Süper AK biraz para ediyormuş. O bizi birazcık keyiflendirdi valla. Ne yalan söyleyeyim. Bakalım. Şundan bir açalım. 10 tane buna da yapıştırıyorum. Ondan sonra kasa savaşına geçelim artık yavaştan. Let's go. Hadi oğlum, bir para edecek bir şey lazım. Lütfen. Hiçbir şey vermedi. Para edecek hiçbir şey vermedi diye görüyorum. Değil mi? 230 vardı diye hatırlıyorum. Ve para edecek hiçbir şey vermedi. Kasanın içinde eski eşya parçaları. Bunlar da çıkıyormuş. 4 tane daha yapıştıralım bir. Sonra kasa savaşına geçelim artık. M4'e gel. M4'e gel lütfen. M4'e gelsene ya. M4 para eden bir şey herhalde. 118 bu sefer de gördüğünüz gibi tam 91 dolarlık AP vermiş. Normal. Kasa savaşına geçelim artık arkadaşlar yavaştan. Kasa savaşı oluşturalım. Botlarla ve herkes açık olsun. Biz şimdi ne yapsak, ne açsak, ne açsak, ne açsak diye düşünüyorum. Bir şey var mı burada da ya? Kapsül. Yok. Herhalde yok. O yüzden şunlardan ekleyelim. Birazcık şundan ekleyelim. Şundan ekleyelim. Şundan ekleyelim. Şundan ekleyelim. Şundan ekleyelim. Şundan ekleyelim ve şundan, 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 şundan. Şimdi bir de normal bir iki kasa ekleyelim. Şundan, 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 şundan. 350 diyor. Baştakilerden bir tanesini kaldıracağız o zaman. Şunu kaldıralım. Şunu kaldıralım. Let's go. 250 dolar değerinde. Hadi. Hadi. Hadi oğlum. Oo! Bıçak. Bıçak. Bıçakla eldiven kaçtı. Aa, çok çok çok. Let's go. O aldı. Sorun yok. Şu anda yakınız ama birbirimize. Bayağı bir yakınız hem de. Sorun yok. Oo, bu kötü oldu işte ya. Bu çok kötü oldu bizim için. Let's go oğlum. O aldı. Şu anda aramızda bir 40 dolarlık bir... Ah be. Aramızda var. 30 dolar. Bıçak, bıçak, bıçak yine kaçtı. Aramızdaki fark giderek açılıyor ya. Açılmaması lazım. Hadi oğlum. Hadi oğlum ya. Hadi bir şeyler at bize Hellcase. Bıçak. Aa! Shotgun çok kötü ya. O kadar bıçağın arasında shotgun yakışmadı. Let's go. İyi bari shotgun'dan daha pahalı bir şey attı bize. Sorun yok.
Hadi oğlum. M4 daha pahalı duruyor. Ok daha iyiymiş. Let's go. 12 daha iyi arkadaşlar. <clears throat> M4 20 dolar, bu iyi oldu bizim için. Birazcık arayı kapatmamız için. Lütfen bir tane daha. Aynen öyle, bir tane daha attın. Kötü oldu. Hala aramızda biraz fark var. AWP kötü duruyor ya. Kötü bir AWP. 9 kasamız var. Ben aldım. 9 kasamız var ve arada 22 dolar var. Ben aldım. Bakalım bu 22 doları kapatabilecek miyiz? Ama zor duruyor. Alıyorum ama yani para edecek bir şey almıyorum. Sorun orada arkadaşlar. Hadi oğlum. O aldı. Hadi lütfen. Lütfen oğlum. Tamam. Biz güzel bir şey çıkarttık. 5 dolarlık falan herhalde. 7,5. Süper. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Ah, o aldı. Sorun yok. Daha var. Kasamız var. Bir 5 kasamız var. İnanıyorum hadi. Hadi oğlum. Hadi HellCase. Hadi. Hadi. Son 3 kasa. Kötü kasalarımız kaldı açıkçası. Let's go oğlum hadi. Yap bir çılgınlık. Hadi oğlum, bu kadar yakından vermeyelim lütfen. Hadi. Hadi kapsülden <laughs> kapsülden ne çıkabilir ki en fazla? Hadi oğlum. Çok kötü geldi. Ve son kasamız arkadaşlar, artık ne çıkarsa burası kazananı belirleyecek. Kaybettik. Ama çok da sorun olacağını düşünmüyorum. Çünkü bakalım neler çıkarmışız diye. 700 dolarımız kalmış geriye. Neyse. Gördüğünüz gibi bugünlük her zaman kazanacağız diye bir şey yok arkadaşlar. Ama eğer siz tabii şansınız yüksekse biraz daha kazanabilirsiniz. O yüzden öncelikle yorumlara ve açıklamalara sabitlediğim linkten giriş yaparak 70 cent bir bedava bakiyenizi alın. Ve buraya gelin dixxy10 kodunuzu yazın ve %10'unuzu daha alın arkadaşlar. Sonra yatırım yapın birazcık tabii. Yatırım yapmanız sizin için olacaktır. 10 dolara 1 dolar, 20 dolara 2 dolar, 50 dolara 5 dolar, 100 dolara 10 dolar. Bu 1000 dolara kadar gidiyor arkadaşlar. Ödeme yöntemlerinden Visa'yı, PayPal'ınızı, Apple Pay'inizi, kripto hesabınızı, CS skinlerinizi ve birçok ödeme yöntemini kullanabilirsiniz arkadaşlar. Gayet güvenli bir yer. Görüşmek üzere. Sizi seviyorum. Bay bay.